Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün futbol oynuyoruz ama yine o kadar şey yapmayak arkadaşlar. O kadar bekle şey, söylemek boşuna. Video, hadi videomuza geçelim. Hadi geçtik bile. Oy, çok iyi buldum. Bu, bu, buldum topu yani. Oha. Adam toptan bile uzaklaşmıyor. Benim vuruşum oğlum. Hayırdır la. Arkadaşlar bazen ben böyle hayırdır oğlum. Öyle diyorum. Çok iyi. Arkadaşlar bakın. Of be. Ne ıskaladın. Oy. Çok iyi vurdum. Şikibidi tuvalet. Arkadaşlar siz, siz şikibidi tuvaleti biliyor musunuz? Dur şikibidi top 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 yes yes yes. Dur şikibi yapıyordu. O onda Yasin Cengiz de vardı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz o konuyu konuşmayalım. Çünkü bir ara belki siz abone olursanız şey yaparız. Ee, ya şikibidi dop dop oynarız. Ay yani şey hani şey vardı ya oyunu. Şikibidi dop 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 oyunu. Oo. Ortadan vurulacak oyun zamandı zaten. Sen de her işin vurmak. Ortadan vurulacak. Oğlum atacağım ya ben oradan. Neden? Neden yapıyor adam öyle? Al adam gidecek şimdi. Sen gittin bir de. Sen zaten gittin. Mokka Kore atsan da gittin. Ben oradaydım ya arkadaşlar bakın. Ben buradaydım ya. O Afrika. <laughs> Ben oradaydım az önce ya. O yüzden ben oradan buraya atmıştım. Ben buradan buraya ölmüştüm ya. Ben buradan geldim. O yüzden atabildim. Atamazsam oradan gel gelsem hizasına göre e, şey yapacaktık. Hizasına göre e, şey ya yapamayacaktım oradan gelmesem. Arkadaşlar e, ben oradan geldiğim için izah yaptım. Arkadaşlar. O yüzden ben yani yapabiliyorum. Uy, lan. Ben nasıl yapamadım asıl? Bir saniye. Kaldır kal yani kaldırmadı burası. Burası kalkmadı. Arkadaşlar buralar kalkmıyor zaten. Çünkü siz de biliyorsunuz. Bazıları bu oyunu çok sevmiş.
Ee, yani oyunda hep gösteriliyor arkadaşlar. Ee, bak şu da sevmiş bak. Benim videomu izlemiyor ama şeyden sevmiş. Like attı, oyuna like attı, bana değil. Arkadaşlar bana değil. Oyuna like attı. Oyuna like atmak da var. Ben de atabiliyorum. Tabii kendimizi de atmak var. Ben tabii kurtarabiliyorum da. Oha, kurtardım ha. Arkadaşlar kurtarmasam çok fena olurdu. Lan kendimi öldüreceğim ana. Uy. Arkadaşlar ben bunu atsam bile at. Nankör gibi adam al. Oha! Arkadaşlar. Bakın mavilim var ya. Şu mavi. Of. Nasıl be? Şu mavi rengarenklim var ya. O kostümden de bende yüz tane var. Hayır. Ah yes. Icardi. Hadi eyvallah. Sen git. <laughs> Arkadaşlar. İyi diye var. Gelin lan buraya. Aa. Aa. O. Aa. O. Olmadı. Aa. O. Nasıl atıyor? Oha. O, aa, o gitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, ne demek demek ne demek şey şaşırmak demek. Ne sen şaşırıyorsunuz. Arkadaşlar. Şaşırmak demek a o a o demek. Ama İngilizce arkadaşlar. A o. Oha, bu İngilizce bile biliyor. Arkadaşlar bu bütün dili biliyor. Ben de zaten bütün dili biliyorum. Arkadaşlar ben bütün dili biliyor musunuz diye sormayın. Ben bütün dilleri bilirim. İngilizce, Amerika, Am- Amerika Birleşik Devletleri. Onlar mesela arkadaşlar. Onlar İngilizce. Uh! Önden vurdum arkadaşlar. Benim arkadaşlar. Ben vurdum ama onlar beni saymıyorlar. Ben vurdum. Ben golüyüm. Ben birim. Puanla diyor.
Tüh be oyun kasma. Kasma be oyun kasma. Kasma be oyun. Diyecektim. Oğlum bu ne yapıyor? Oha adam adam sert vuruyor. Ben birim arkadaşlar. Çok güzel bir gol attım. Golümü karşılamak için arkadaşlar ee, bakın arkadaşlar. O a o neden olmuyor? A o nasıl? Oha. Arkadaşlar bakın. Şöyle var ya, basıyorum. Bak ses geliyor. Bakın. Ama buraya girdiğimde ses gelir diye söyleyeceğim. Ama tüh be. A o. Arkadaşlar gittim ben. Çünkü ben zaten atsam bile onlar bile atar. Onlar bile atsa hizasına göre değil. Ben hizaya göre bakıyorum da. Arkadaşlar hiza ne demek? Buradan oraya kadar, bu ortadan şuraya kadar hiza. Öyle bir şey. Şuradan şuraya kadar hiza. Şuradan her yer. Ondan şuradan. Şurada kenar. Şurası köşe olması lazım. Hayır. Şuralar köşe. İza şöyle bir birleşiyor. Öyle bir şey yani. İza ödevlerde de ve okullarda da kullanılır. Ama bir malzeme değil. Malzeme değil. Ee, yani bir kalemle çiziyorsun ya, ölçüsünü alıyorsun. Onun gibi bir şey işte. İşte arkadaşlar hizayı verdiriyorsunuz. Hadi. Lan at lan, ne bekledin lan, at lan. Hayır. Gol atladım. Helal olsun. Aa. Lan. Git. Aa elim yandı. Adam adam bombayı çıkarırsa. Arkadaşlar az önce burada bir tane çıkarmıştı ama gözükmedi. Ben gördüm çünkü. Aa bak bir tanesi çıkardı. Çık- Top çıkarmışsın. Evet. Ben topun çıkardığını biliyordum.
Bakın arkadaşlar. Ayağımla bile kurtarıyorum. Oo. Aa, ne oldu? Arkadaşlar ben hep zaten A O diyorum. Çünkü şaşırıyorum her şeyi. Ben de her şeye şaşırıyorum. O. A O. Oha nereye gitti? Of be, ben az atıyordum. Ve Gülce. Gülce'ye sahip. Arkadaşlar yine ses çıkarmaya başladı. Heh gitti. Arkadaşlar böyle titriyor telefon. Hadi atın bana. Bana at lan. Külüstür arkadaşlar bu. Bu top külüstür. E eski. Kü, eski demek külüstür demek eski. Arkadaşlar e, külüstür topla mı oynuyoruz? Bu ne? Evet külüstür arkadaşlar. Oha. Külüstür top. Çık lan sen bir. Oğlum kendim burada. Hadi. Hayır. Hayır Mustafa. Hayır Mustafa be. Hayır. Vallahi ya. Hadi eyvallah sana. Öldün. Yok öldü evet. Ölerken video çekiyoruz artık. Ya nerede top be? Oha. Yo oradan vuramazsın ki. Tövbe. Adam kim vuracak şimdi orada? Adam vuramadı. Adam vuramadı. Aa adam vuramadı. Yazık oldu adam. Hayır atacaktık. Hadi atalım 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 atalım. Oğlum sen neden alıyorsun? Oğlum hepsi herkesi öldürdün. Aa, at. At. Lan bana pas at işte. Oğlum bana atsana. Bana at, ben de sana atacağım. Tövbe tövbe. Uh-oh. İyice ortalık kar karışıldı.
Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptık. Böyle bakın. Biz birbirimize atıyoruz. Seken topla. Hop as atıyoruz. Ama bazen de kaçıyor. Oy. Ama kaçıyor da gol oluyor arkadaşlar. Bu, bu nasıl bir şey? Kaçınca gol mü oluyor? Adamlar bok ya atmış. Adamlar bok bile atamazdı ya. Nasıl geldi? Arkadaşlar buraya gına geldi bana ya. Gına demek gıcık geldi ya. Kendi kalesine gidiyor adam. Adam kendi kalesine gidiyor manyak gibi. Hadi. Oha. Bir bana orta yapsana. Orta yapar mısın dedim. Sana orta yap dedim. Hadi adam at. Ve hayır. Uh-oh. Olmadı. Adam seken top. Sekti mi lan top? Arkadaşlar sekti mi? Siz anlarsınız. Tüh ya. Uh-oh. Gitti arkadaşlar. Gol gitti. Gol olacak. Uh-oh, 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 uh-oh. Uh-oh diyecektim, kendi kaleme attım. Bu nasıl olabilir? Arkadaşlar. Kendi kaleme attım şu an. Gel lan buraya. Suudi Arabistan. Gel lan sen Suudi Arabistan vereceğim. Al Hilal'a gitti Neymar. Gitti. Zaten her yere gidiyor Neymar. Neymar sen de gittin, bir yer kalmadı ya. Abi Brezilya'ya gittin. Japonya'ya gittin. A, e, Türkiye'ye gittim. Gitmedin evet. Hayır. Gittin evet. Bir tane Santos diye bir şey. Ama o Türk bir takım. O Türk ama eski bir takım. Oha. Arkadaşlar ben de biliyorum. Praga'nın golü azmış ha. Arkadaşlar golü kaç söyleyeyim? İki gol. Praga'nın. Sadece iki gol. Hiç oynamamış ki. Oynamış da hiç hepsi sıfır. Sıfıra olmuş arkadaşlar. Gelmiş de büyümüş de sıfır olmuş. Tüh. Kendi sıfır olacak. O zaten ama. Arkadaşlar onun olacağı da bir takım kalmadı yani. Arkadaşlar vallahi onun da olacağı bir takım kalmadı ha. Gra, gına geldi vallahi. Yani gıcık geldi.
Tüh ya, ben boşuna mı hazırladım? O zaman eyvallah. Hayır, sen nasıl tutamazsın onu? Ben arkadan gelmiştim ya. Abi zaten az yaptım. Hepsi ben gıcık yap. Gına yapıyorlar lan bu. Yani bir şey yapmıyorlar da. Nasıl? Nasıl ölmedi lan adam? Nasıl ölmedi? Fırlattım arkadaşlar, içinden geçti. <gasps> Aa, arkadaşlar şaşırdım yani. Aa, oha geldi lan. Top bendeyken atamamıştım. Keşke atsam da. Droid gibi dop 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 dop. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok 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 seviyorum. Hadi bay bay.